Renklendirme yöntemleri, özgün çizimleri ve desen çalışmalarıyla adından söz ettiren Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın resimleri Türkiye'de ilk kez sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Başbakanın kişisel çalışmalarından oluşan yüz otuz bir eser Tophane-i Amire Kültür ve Sanat Merkezi'nde görücüye çıktı. Edi Rama adını taşıyan sergi, İstanbul Kültürler Arası Sanat Diyalogları Derneği ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi işbirliğiyle gerçekleştirildi. iki bin beş ve iki bin on beş yılları arasında yaptığı resimlerden oluşan sergide Edi Rama'nın ülke ziyaretleriyle toplantılar sırasında A dört kağıtlara çizdiği soyut çalışmaları yer aldı. Serginin açılışına katılan Arnavut Devlet Başkanı Edi Rama bir konuşma da yaptı.
It's difficult to make them apart, and I respect very much Beste, curator, and her fantastic passion, Beste, curator, and her fantastic team, passion, passionately through the exhibition's idea and translated into work and colors, and read, I guess, the two lives, the two lives walk into these works you will be, you will see by yourself.
Hayatımı politikaya adamadan önce sanata da adamıştım. Halen de sanatçı kimliğimi koruduğumu düşünüyorum. Zaten bunu kendimden ayrı göremem. İçimdeki sanatçı her gün çalışma masama eğiliyor. Burada gördüğünüz eserlere dönüşüyor. A dört kağıtları üzerinde çizim yaparken esasında düşünceler siyasete, insanlara ve orada tartışılan konularla ilgilidir. Bilinçsiz bir şekilde de olsa el hareket ediyor, şekiller, boyalar ve renklerle bu resimleri ortaya çıkartıyor.
Her bir resmin bir günü yansıttığı çalışmalar modern sanat bağlamında da önemli bir örnek teşkil ediyor.
Desen olarak kabul edebilecek olduğumuz, poşat olarak kabul edebilecek olduğumuz çalışmalar. Bütün büyük sanatçıların sanat tarihlerinde bu çalışmalar var. Yani biz bugün artık deseni çok fazla ciddiye almıyoruz. Modern sanat direkt ne yapacaksa o mevzuya gidiyor. Yani bir temeli, bir altyapısı maalesef çok artık önemsenmiyor. Ama tarihteki bütün büyük ressamlar hepsi işin temelinden, desenden bu işe başlamış.
Edi Rama'nın on yıla uzanan çalışmaları arasından titizlikle bir seçki hazırlayan küratör Beste Gürsu ise serginin iki ülke arasındaki kültürel ilişkiyi artırmasının önemine dikkat çekti.
Edi Rama'nın ilk Türkiye e, sergisi. E, hem de bu sergiyle eş zamanlı olarak Tiran Akademisi ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Akademisi'ni e, bir işbirliği protokolü de imzalanıyor. Böylelikle sergi birçok noktadan kültürel diyalogların arttırılması adına da katkı sağlıyor.
Edi Rama sergisi yirmi bir Ocak'a kadar Tophane-i Amire Kültür ve Sanat Merkezi'nde ziyarete açık olacak.